Anladım. Burası bir etkinlik girişi. Eminim Mauli burada.
Kızımız da evet dedi. Görelim bakalım. Artık bizi kim durdurabilir?
Tam da şimdi neden elektrik kesildi?
Ee, lütfen e, panik yapmayın. Gidip kontrol edeceğim.
Kunal, sen neden buradasın? Git buradan, hemen git. Neden buradasın? Çabuk git.
Anne dinle. Gideceğim tamam. Yalnızca, yalnızca bana söyle. Mishti kimin kızı? O kimin kızı anne?
Bana, bana bunu sorarak ne ima ediyorsun? Söyler misin?
Anne bana cevap ver. O kimin çocuğu?
Uzun zamandır bizim hayatımızdan uzaktasın. Şimdi döndün ve garip sorular soruyorsun. Buna hakkın yok senin. Bu çok yanlış ve buradan hemen gitmelisin. Burada durma. Hadi git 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 hemen git.
Anne cevap ver lütfen hadi.
Ah, bu ne şimdi? Bu ne? Bunca yıldan sonra geri döndüm ve şimdi Mauli için en önemli günde ve tam da nişan ve düğün olacakken neden olay çıkartmak istiyorsun? Geri döndün tamam ama bunu neden yapıyorsun? Sana gitmeni söyledim. Derhal git buradan. Hadi, hadi.
Mauli ile hiçbir işim yok benim. Onun nişanını engellemeyeceğim anne. Sadece Mishti'nin kimin kızı olduğunu bilmek istiyorum o kadar.
Neden öğrenmek istiyorsun? Sana söylemeyeceğim. İstediğini yap. Çık git. Git hadi.
Anne gerçekten gideceğim, gerçekten. Lütfen bana cevap ver. Mishti'nin babası kim?
Tamam. Beni dinle. Mauli onun annesi. Sen onu terk edince perişan oldu. Teselli edilemez haldeydi. Onda çok büyük bir travma yarattın. Hayatındaki bütün sevinci elinden aldın. Sen onu bildiğin perişan ettin. Mishti onun hayatına bir umut ışığı gibi girdi. Onu yetimhaneden aldı. Mauli onu bir anneden daha fazla sevdi. Sana söyledim, her şeyi biliyorsun. Bana saygın varsa hemen git buradan lütfen. Lütfen.
Tamam, bana dondurma alma. Ben de kendimi tuvalete kilitlerim.
Mishti, Mishti!
Bana dondurma vermezsen dışarı çıkmayacağım. Dışarı çıkmayacağım.
Tıpkı babası gibi. Kunal da çocukken böyle inatçıydı, ha?
Hallederim. Mishti! Mishti bekle! Lütfen dur. Yoruldum. Bekle artık. Ne oldu? Neden gitmedin? Neden gitmedin?
Söylediklerini duydum. Artık nasıl gidebilirim?
Sen ne duydun?
Mishti benim kızım.
Bu benim için bir onurdur.
O da benim gibi inatçı. Büyük annem az önce gerçeği söyledi değil mi?
Yanılıyorsun. Hadi artık git buradan, hadi artık.
Hatırım için anne. Hatırım için bana doğruyu söyle. Dürüst ol artık. Tamam. Söyleme. Beni altı yıldır görmüyorsun değil mi anne? Artık hiç göremeyeceksin. Gidiyorum.
Kunal. Evet. Mishti senin kızın.
Anne o, o benim kızım. Mauli ve benim kızımız.
Pari'nin babası benim babam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.